Merhaba arkadaşlar, Kerem Oyunda hoş geldiniz. Bugün sizinle modlu oyun çekiyoruz. Deadpool oldum. Ay'a gideceğim ve hazırım. Şu anlıkla arkadaşlar. Şöyle elimde bir silah var. Bir dakika. F. Heh. Şöyle arkamda kılıçları görüyorsunuz, hayvan kadar iki el mod da var. Bunu havaya attığımızda ya sıktığımızda, şu an sıkamıyorum. Hemen sıkalım. Bir dakika. O. Tamam. Şuradan T'ye basalım. Hemen game modumuza geçelim. Şuradan silelim. 1'e basalım. Ve tak, game moddayız. Ve şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Böyle çekeceğim. Çünkü gecenin kaçı şu an bilmiyorum. Bunlar düz meşale atıyor. Bir de bu var. Bunu sen o bak kafama meşale düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bana ilk defa oldu. Çok garip. Aa, yine oldu. Şöyle çıkın. Gördüğünüz gibi böyle düştü. Neyse, şimdi E'ye basalım. Pardon. Bir sürü mod var. Şuradan T T yukarı yukarı yukarı. Şimdi arkadaşlar en büyük şey kedi miyavlama ve arkadaşlar kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Ha gayret aslanım. Hadi. Hadi space tuşunu kıracağım hadi. Şurada gördüğünüz gibi bizim kafamız var. Çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereceğim. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, uzaya çıkıyoruz. Arkadaşlar artık biz de prolar gibi video çekeceğiz. Video çekeceğiz derken videolara başlayacağım. Bir hafta daha geçsin. Çok video gelecek çünkü sınavım var. Ondan sonra arkadaşlar böyle modlu modlu şeyler gelecek. Ama o kadar güzel ki şu an kaç tane, 22 tane mod mu ne var? Mod paketi kurmayı düşünüyorum. Uğur'la birlikte. Duman sen miyavlama. Hadi. Tuvalet molası vereceğim hadi. Çık.
Çık şuna. Çık. Bir çıkamadın gitti. Dur. Has annene. Şimdi burada ne var? Yeni sürüm olduğundan için öyledir. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Diğerlerine gidelim. Jüpiter. Neye gideyim ben? Ay yok mu? Lan ay niye yok ya? Jüpiter, Neptün. Asteroid'e gidelim. Mars'a mı gidelim? Oha. Gitti. Bu ne? Bu ne oğlum ya? Dünya. Yarat. Ay video çeksem şöyle. Merkür. Diğerlerine gidemiyor muyum ya? Oha. Yeni sürüm olduğu için maalesef. Oha. O ne lan? Arkadaşlar çok şekil şukur bir şekilde iniş yapıyoruz ve öleceğiz. Hayır. Hayır. Oha. İniş yaptık. Neyse arkadaşlar. İşte böyle bir şey de tuhaftı. Bir sonraki mod tövbe yarabbim. Andarina Bostarina. Bu ne? Ha. Şeyleri attı bize. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. What the fuck? Bayrak koymayı unutmuşum.